Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Ay, bir dakika dur, daha başlamadık ya. Bugün Cihan Biltekin'le birlikte görmedim, duymadım keki yapacağız. <laughs> Cihan duymayacak ve ben görmeyeceğim. Bu kek nasıl bir kek olacak ben gerçekten çok merak ediyorum. Küçük böyle muffin kaplarımız olacak. Onlara yapmaya çalışacağız ve hemen başlayalım. Yavaş, ağzıma soktun. Ağzıma soktun, yavaş. Çift kat bağlıyoruz ki gerçekten görmeyeyim diye.
Tamam.
Sıktın mı? Kuyruğunu çıkarsana.
Tamam. Çıkartayım, tamam.
Kuyruğunu niye?
Şimdi duyuyorum yalnız. Müziği açacağım şimdi.
Bak şimdi bir kere daha bağla, bu çok gevşek.
Yo tamam. Kafanı patlatmıyor.
Ay çok sıktın, öyle bağla derken öyleden kastetmedim ki ya. Aç şunu biraz.
Tamam.
Aç lan. Ay beynim patladı.
Tamam tamam.
Bir daha bağla, iki düğüm at demek istedim.
Ha.
He, jeton köşe biraz.
He.
Hadi.
Tamam.
Yukarıdan bağla, aşağı doğru düşer düşer.
Düşer mi?
Düşer.
Tamam.
Hadi bağla. Hadi başlayalım. Başlıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ta bağırma lan, yavaş. Tarif var mı önünde?
Ha?
Tarif, tarif, tarif.
Yumurta mı vereyim?
Tarif, tarif.
Tamam.
Tarife göre beni yönlendireceksin.
Yumurta.
Ver yumurtaları.
Üç tane yumurta.
Bağırma Allah'ım, kulağım patladı.
Ha?
Bir tane daha vermeyeceğim böyle yapmak için.
Ne?
Bir tane daha yumurta böyle vurmak için.
Ha? <laughs> Ha tamam.
Salak.
Tamam çözdüm şimdi.
Bir tane çöp çöp koymak için böyle.
E bu üçü. Tamam tamam.
Tamam. Kırıyorum.
Kır kır tamam kır. Kır. Heh.
Kabuk mabuk düşmesin, dikkat et.
Ver onu, kabuğu ver ver tamam.
Bir tane daha böyle vurmak için ver.
Ha bir tane daha.
Evet, yavaş.
Tamam.
Ay, acım yok. Yavaş, yavaş.
Ha?
Kulağım patladı.
Ne oldu?
Ay gerçekten kulağım patladı şu anda, yavaş. Kırıyorum.
Hadi kır kır.
Tamam, kırdım. Kabuk düşmedi değil mi?
Ötekini nasıl kıracağım?
Masaya.
Ver ver soldayım.
Şş, yavaş.
Ver ver elim burada ver.
Ah, ellerim çok ki.
Ha.
Aa, eldiven takmayı unuttum.
E. Dur ben takarım.
Ellerimi temizle, ondan sonra da eldiven tak bana.
Dur. Bekle bekle.
Tamam.
Al sil.
Tamam.
Al bir daha bir daha.
Tamam. Evet. Ay, ne yapıyorsun? Hadi tak.
Hangi el? Ha.
Önce bu elime tak. E hani baş parmağım? Oğlum baş parmağım nerede?
Ne?
Ha dur, tamam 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 tamam.
Ne olmuş? Dur bekle.
Tamam. Tamam tamam. Bekliyorum. Heh.
E, kapat şöyle. Kapatma öyle böyle büyük büyük.
Parmağımı kıracaksın, ne yapıyorsun? Hadi taksana. Yavaş olsana biraz.
Ha?
Yavaş yavaş. Bilekliklerimi koparacaksın.
Ne oldu? Bir şey mi istiyorsun?
Hayır, devam edelim. Devam edelim.
Devam. Devam.
Evet, devam.
Tamam.
Devam.
Şimdi kalem nerede?
Şimdi şe- şeker koymamız gerekiyor yumurtanın üstüne.
Ha. Üç yumurta tamam.
Tamam.
Bir bardak Şeker ne? Şeker çırp.
Evet. Ver şekeri bana.
Al. Bunu döküyorsun.
Tamam.
Ben sana çırpacak vereceğim şimdi.
Ver.
Elde, değil mi?
Yok, mikser, mikser.
Nasıl? Ha?
Mikser. Böyle. Zzzz.
Mikser. Ta- tamam. Mikseri çıkartayım, ben geliyorum.
Tamam.
Mikseri, mikseri diyorum.
Allah belanı vermesin. Kulağımın zarını patlattı ya, böyle bir şey olamaz.
Bunun çubukları neredeydi?
<laughs> Çekmecede. Çekmece, ikinci çekmecede.
N- Nerede?
İkinci çekmece.
İki.
Çekmece.
Çekmece mi?
Çekmece. <laughs> Salak.
Aha buldum.
Ver.
Al.
Tut tut. Tut tut böyle tut.
Ha. Sen tak.
Tamam, tut sen bunu.
Ha ben mi takayım? Tamam dur.
Ha tamam.
Bir dakika, fişine takacağım.
Tamam.
Fazla açma.
<laughs> Tamam. Bırak bana. Karışma işime.
Taktım taktım.
Tamam tamam.
Böyle tut böyle.
Tamam.
Erik dalı gevrektir.
Sakin ol ya, ne yapıyorsun? Yeterince karıştı mı?
He?
Yete Bak.
He?
Yeterince karıştı mı?
Kim karıştı?
Bu.
Yeter yeter.
Tamam.
Kapat.
Tamam.
Al. İlk önce vanilyaymış. Haydi haydi. Ver ver çöpünü ver, içine atma.
Heh, ne yapıyoruz?
Süt, yağ ekle.
Tamam, ver. Yemin ederim ter içinde kaldım.
Süt. Koy oraya. Yağ. Un.
Tamam, ver.
Al. Sesime gel, sesime, ses ses.
Ay sesim beynimde patlıyor zaten. Gelmemek mümkün mü? Tamam mı?
Böyle hemen çalıştırma, şöyle şöyle yap.
Tamam, böyle böyle yapıyorum.
Yap yap. Heh.
Tamam mı?
Şimdi aç.
Allah'ım kulağım patladı ya.
Fazla açma.
Tamam.
Çırptıktan sonra harçtan ayır diyor.
Evet.
Bu ne demek?
Kek harcından ayıracağız.
Ha?
Kakao yapacağız. Kek harcını ayıracağız biraz.
Ben anlamıyorum şu anda.
Kek
Başka bir kap mı lazım?
başka bir kap lazım.
Nasıl bir kap olsun?
Kase.
Ha?
Kase, kase.
Ha, kase.
<laughs> Evet.
Nerede?
Burada. <laughs> Dolapta nerede?
Plastik.
<laughs> Cihan, ne yapıyorsun? Fark etmez, fark etmez. Fark etmez.
Kimi kesim?
Oh, beni kes. Bir dakika bak. Fark etmez. Olur, olur, okey.
Tuku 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 tuku.
Olur.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Ne güzel müzikler var burada. <laughs>
Oldu mu? Oldu mu? Neredesin? Şşş. Cihan. Neredesin?
Ha canım buradayım.
Bak bir dakika, bir şey söyleyeceğim.
Yavaş.
Oldu mu?
Sar sar aman karıştır karıştır. Yeter yeter.
Tamam.
Şimdi harçtan ayır diyor.
Şimdi bir dakika.
Sen bir tane kap istedin.
Bir dakika. Şşş, bir dakika. Şimdi sıra Cihan Biltekin'de. Buradan sonrasında Cihan devam edecek. Hadi bakalım.
Ne?
Sen de sen devam.
Ya böyleydi be.
Hadi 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 hadi.
Yandık anasını satayım. Ortalık birbirine girecek.
Dur. Şimdi bu kepçe ile yan taraftaki kaba üç tane kepçe kek harcı koy.
Eldiven takmayacak mıyım?
Eldiven takacaksın. Baş parmak.
Hangisi?
Bu baş parmağını mı bilmiyorsun? Orta parmağını sokmadın.
Dur ya. Dur ya.
Orta parmak girmedi daha.
Ya oha.
Dur bir dakika. <laughs> Tamam oldu.
Aa!
Ne oldu?
Kıllarımı çekti be, kol kıllarımı.
<laughs> Tamam, özür dilerim, gel.
Arkadaş hangisini sokayım?
Dur bir dakika. Baş parmak. Şunu sok şuraya.
Ha, tamam bu mu?
O dışarıda kaldı.
Nerede?
Şuraya soksana.
Görüyor muyum ya?
Şu... Bana bak. Alo.
Bak bakamıyorum.
Şuraya sok. Tamam.
Ha. Aa, yavaş, yavaş.
Bak bir dakika. Baş parmak buraya girdi. Yanlış girdi.
Ya of, acıdı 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 acıdı.
Hadi. Orta parmak girdi buraya.
Nereye?
Tam buraya girecek.
<laughs> Bu parmağım nerede?
Boş ver. <laughs>
Kaç parmak oldum?
Dur. Bir dakika.
Tamam boş ver be.
Şimdi bu kaba üç kepçe kek harcı koy.
Evet. Heh. Tamam. Tamam.
Alma eline.
Neyi?
Keki.
Kek bunun içinde değil mi?
Buraya dök. Bir.
Duyuyorum, duyuyorum.
Ne?
Zurna.
Bir.
Zurna zurna.
İki. Devam.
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 Bu üç.
Üç.
Tamam.
Bir tane, bir tane yeter, yeter sallama, yeter, yeter, yeter.
Evet. Tamam. Tamam yeter tamam.
Tamam, dur.
Durdum.
Şimdi kakao koyma zamanı.
Heh.
Bu kakao.
Tamam.
Bekle.
Bekliyorum tamam bağırma.
Bir tane kaşık.
Heh.
Kaşıkla içine kakao koy.
Tamam.
Buraya, buraya, buraya.
Kapağı açık mı bunun?
Ne?
Kapağı açık mı?
Kapak. Kapak açtım.
Heh. Heh açtım.
Bir kaşık
Tamam. Buraya mı?
koy.
Buraya mı?
Bu, buraya koy bir kaşık.
Böyle döküyorum.
Koy.
Döküyorum.
Buraya. Evet. Bir kaşık daha.
Döktüm. Tamam.
Koy.
Heh. Heh.
Biraz daha.
Heh.
Biraz daha.
Evet, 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 evet. Duyuyorum ben sağır değilim.
Evet. Biraz daha.
Koydum.
Ay yavaş yavaş. Şimdi karıştır.
Bununla mı? Bununla mı?
Evet. Evet.
Heh, tamam. Neredesin kız? Nereden geliyor ses? Suna. Neredesin? Suna.
Efendim.
Burada mısın?
Buradayım.
Heh, iyi. Allah! Ne yapıyorsun ya? Görmüyorum diye şimdi o. Bütün ipler
Hadi. Hadi.
senin elinde ha.
Karıştır, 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 karıştır. Evet. Karıştır, karıştır, karıştır.
Ya burada olmak hiç hoş değil ya şu anda.
Karıştır.
Öbür tarafta olmak iyiydi bence. Bu tarafta.
Şimdi.
Ee anlat anlat dinliyorum ha.
Karıştır.
Evet evet karıştırıyorum zaten. Karıştır.
Şimdi dur. Şimdi dur.
Durdum he he durdum.
Elini çek. Bırak bunu burada.
Tamam.
Şimdi tepsi vereceğim sana.
Eyvah. Ya bu parmak da niye böyle oldu? Bak karıştı ortalık ya. Bu nerede? Ee, bunda dört parmak var. Heh.
Tepsi.
Na.
Masaya koy.
Heh. Koyayım mı buraya?
Masaya koy.
Koyayım mı?
Koy.
Ko buraya.
Buraya. Koy.
Koydum. Heh.
Pişirme kağıdı. Pişirme kağıdı.
Tamam duyuyorum, duruyorum.
Al.
<laughs> Manyak uğraştırıyor beni ya.
Alsana. Pişirme kağıdı. <laughs> Al.
Ser. Masaya ser.
Masaya.
Hayır, tepsinin içine ser.
Masaya sen.
Başka kağıt yok.
Bu ufacık lan.
Yok, ka- kağıt yok.
Bu ne? Gazete kağıdı mı?
Fırın kağıdı bu, koy, tepsiye koy. Evet, koy. Ser. Ser. Evet.
He.
Şimdi bu kapları diz. Bir dakika bekle. Ayır. Masaya diz. Olmaz. Düzgün diz, düzgün böyle.
<laughs> Böyle böyle böyle.
Düzgün diz, düzgün. Al, ayır.
Bu bir tane zaten ha.
Düzgünce diz. Yokla. Yokla, yokla.
Yoklayayım dur.
<laughs> Masayı yokla. Koy yani, masaya düzgünce yoklayarak koy. Masayı yoklayarak düzgünce koy. Tamam. Al, al, diz. Al bunu da. Tamam.
Tamam ha.
Tamam.
Tamam, kulağımı var ya mahvettin, tamam.
Şimdi,
Yeter, biraz sessiz ol, sessiz ol.
şimdi
Heh.
karışık kek harcı dökeceğiz. Bir kaşık kakaolu, bir kaşık sade kek harcını içine koy.
Heh. Heh. E, sıçtık o zaman.
Hadi. Kabı yoklayarak. <laughs> Yoklayarak. Evet, evet, evet. Evet.
Tamam.
Evet. Bir kaşık daha.
Anladım anladım. Bundan.
Bir kaşık daha.
Bundan mı?
Efendim? Evet. Evet. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Tamam.
Başka?
Şimdi bundan bir kaşık koy.
Heh.
Yoklayarak koy kabı. Kabı yokla, öyle koy. <laughs> Hayır. Kek kabını yokla.
Ha.
Heh.
Bir parmağım yok.
Tamam.
Nerede?
Olsun. Doldur. Tamam. Tamam. Şimdi oldu.
Heh.
Tamam. Şimdi onu koy.
Tamam tamam.
Bu çubukla karıştır, şekil yap. Böyle karıştır.
Nasıl?
Ke- kek kabının içine koyarak karıştır.
Böyle mi?
Evet. Tamam. Bu tamam. Ver onu bana. Evet. Gel burada.
Yapma.
Yeter. Yeter. Şimdi karıştır.
Allah'ım yarabbim, ne uğraşıyorsun kızım sen benimle?
Tamam yeter, dökeceksin. Yeter, yeter, yeter.
Yavaş biraz, her yere döktün.
Ulan görüyor muyum ya?
Döktün.
<laughs>
Yeter.
Bu kadar mı?
Evet.
Bu bu kadar mı?
Beyaz. Koy.
Beyaz mı?
Bundan.
Ha, bundan. Yavaş yaklaşma.
Devam.
Devam. Tamam kuzum, tamam. Tamam, bağırma, tamam. Tamam, bağır.
Tamam.
Tamam.
Doldur. Tamam. Tamam.
Tamam, tamam.
Azıcık kakaolu koy. Kakao burada.
Ka o,
Kakao. Koy.
bu mu?
Kakao.
Bu mu?
Yes.
Oh yes. Yeah.
Tamam. Doldur, doldur, doldur. <laughs>
Doldu mu?
Oldu.
Ha.
Biraz da beyaz.
Biraz da beyaz. Ha. Ha. Oldu mu?
<laughs> Çok oldu.
Olsun, o da çok olsun. Ne yapıyorsun lan?
Bekle.
Bekliyorum.
Ortalığın içine ettin, bekle. Son bu, son. Son. <laughs> Parmağı yok, bir tane parmağı. Evet. Doldur. Bu bitti. Aa ama ya. Tamam. Şimdi eldivenlerimizi çıkartıyoruz.
Çıkartsana bunları. Çok pislendi. Yavaş. Çıkart. Yavaş. Yavaş.
Tamam.
Heh.
Şimdi fırını çalıştıracağız.
Heh. Ben mi?
Sen düğme bir iki tık. Bak bak şu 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 bir bir iki. Okey. Gel buradan çevir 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 çevir. Okey tamam tamam.
Tamam.
Fırın ısınacak. bir iki dakika sonra fırına atacağız. Mola. Yaptığına bakmak ister misin?
İsterim.
Ay yemin ederim beynim patladı ya. Beğendin mi bak? Bak muffinlerine bak.
Oo, çok iyi yapmışım ya.
<laughs> Şimdi fırına atacağız.
Oh.
Önce burayı toplayalım. Fırın ısınsın, ondan sonra fırına atıyoruz. Şimdi tepsiyi tut. Bak bu tepsiyi devirmememiz lazım. Buradan bir tane, buradan bir tane tut. Sağlam tut. Buradan.
Tamam tamam.
Tut, tut.
Tamam tuttum.
Kaldır bakayım. Dön, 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 dön. Gel. Fırın sıcak, dikkat et.
Yanmayalım.
Gel, yanmazsın, gel. Gel. Gel, eğilebilirsin.
Eğilir mi?
Sok şuraya. İt. İt.
Dur. Evet. Kapağı kap.
Allah!
Aman! Kapağı kapat. Kapat.
Pist, yavaş.
Kalk. Kalk. Tamamdır. Pişmesini bekliyoruz şimdi. Evet. Keklerimiz pişti. Şimdi fırından Cihan Biltekin çıkartıyor. Bakalım nasıl olmuşlar.
Oo.
Vay, çok güzel kabarmışlar.
Of, of, çok mis kokuyor ya.
Ben baksana böyle. Mis kokuyor. Çok güzel olmuşlar. Bakar mısınız? Wow. Ay yumuşacık. Şimdi bir tanesini şey yapacağız.
Of.
Açacağız, bir bakacağız bakalım şekil olarak nasıl olmuşlar. Wow. Bir bıçak yardımıyla. Ay çok sıcak ama şu anda. Çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak.
Of, muhteşem olmuşsun ha.
Hakikaten he. Aferin bize, çok güzel yapmışız. Şuna bak şuna. Dışarıda kalan parçasına bak. İçi harika görünüyor.
Koklayabilir miyim? Oh.
Oh ne güzel kokuyor lan. Pasta gibi kokuyor. Oo çok güzel görünüyor. Yanım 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 yanım. Bak kırmayalım ama dikkat et. Evet çıkıyor.
Çevir.
Uhu. <laughs> Harika görünüyor, bakar mısınız? Çak, süper yapmışız. Evet, pufudik pufudik böyle. Tabii ki şimdi biz bunu yiyemiyoruz. İftardan sonra ancak tadına bakabiliriz. Böleyim mi? İçine bakalım mı?
Bölme ya, keselim.
Keselim, tamam. Oo, Esila akşama bayram edecek. Çok güzel pişmiş.
Oo.
Bakar mısınız?
Ah.
Of harika. Evet, görmedim duymadım kekimizi beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir dahaki sefere pasta yapmamızı istiyorsanız görmeyerek, duymayarak bunu yorumlarda belirtin ve like atın. Like sayısı çok olursa pasta da yaparız Cihancığımla beraber. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.